Bir durum var ya hani işte kendi kendimize de işte sen şimdi bak bunu yaptın işte yanacaksın cehennemde ya da bak sen şimdi hurileri hak ettin cennete gideceksin. Bir de böyle de önermeler alıyoruz biz insanlardan.
Şimdi şöyle diyeyim. Kur'an'ı, evvela ben Kur'an'ın ahiret şeyini ben dörde ayırıp da anlayabileceğimiz kanaatindeyim. Fakat bu benim ayırmama da yetinmesinler, kendileri Kur'an'dan okusunlar. Şimdi birincisi, Kur'an'da birinci evre olarak gösterilen şey bu evrenin sonu. Kur'an'da o saat ifadesiyle geçiyor. Biz Türkçe'de çevirilerde hep kıyamet saati diye çevrilmiştir.
Evet.
Son saat.
Ama Kur'an'da kullanılan ifade saattir. Yani bu evrenin sonu. Hem dünyanın sonu, dünyadaki insanların müthiş bir panik içinde olduğu, yıldızların da sonunun geldiği, güneşin de o demin bahsettiğim şeyler anlatıyor. Bu ölümden sonrası ile ilgili ilk aşama diyebiliriz. Yani Kur'an önce bütün dünyanın bir sonunun geleceğini anlatıyor bizim ölümümüzden sonra. İkinci aşama olarak Kur'an'da yeniden diriliş aşaması bahsediliyor. İşte Kur'an burada insanların yeniden diriltilecektir. İşte bas gibi kelimeleri kullanıyor. Ondan sonra işte insanların haşir edileceği, cem edileceği, toplanacağı, yani bir araya getirileceğinden bahsediyor. Yani insanların yeniden ve kıyam da zaten bu yeniden dirilişi ifade eder aslında kıyam.
Hı hı.
Hani namazda da kıyam vardır ya, ayakta olmak.
Evet.
Ölünün işte dirilmesi için de kıyam kullanılır. Yani aslında Kur'an kıyamet ifadesi dünyanın sonu için değil, yeniden diriltiliş için kullanılır. Bu ikinci aşamadır. İnsanların yeniden dirilip toplanması. Üçüncü aşama Kur'an'da insanların hesabının görülmesidir. Yani hesaba çekilmesidir. Burada insanların iyi veya kötü bütün yaptıkları şeylerin gözlerinin önüne serileceğinin manzarası çizilir. Yani en ufacık bir şey bile gizli kalmayacaktır. Tabi burada öyle bir manzara çizilir ki ya sen bugün bunu bunu yapıyorsun ama yarın bu senin önüne konduğunda yüzünü kararmayacağı bir şeyler dünyada yap. Allah'ın huzurunda konacak. Bu diğer insanlar gibi aldatabileceğin bir varlık da değil. Ve kendi kendini de artık aldatman işe yaramaz. Bir de bütün dünyadaki insanları toplasan bunların öneminin yanında hiç olacağı bir varlık Allah. Öyle bir varlığın huzurunda bütün yaptıklarının önüne konacak diye işte bu üçüncü aşamada Kur'an'da anlatılır. Ve hesaba çekileceği insanın. Dördüncü aşama ise bu insanın yaptıklarına göre cennete, cehenneme konacağı aşamadır. Ve cennet ve cehennemde de Kur'an'da dereceler olduğundan bahsedilir. Hani dünyada da biz insanları zenginler, fakirler diye ikiye ayırabiliyoruz.
Ya.
Fakat bunların arasında da nasıl dereceler var? Kur'an'da her cehennemlik de bir değil, her cennetlik de bir değil. Bunlar arasında dereceler olduğu geçiyor. Bunun aksini savunan hiç kimse yok ama halk arasında bu çok yanlış bilinen bir husus. Ondan özellikle vurguluyorum. Hatta Kur'an'da Araf'tan da bahsediyor. 7.
Evet.
surenin ismidir. Cennetle cehennemin arasında olup da cennete girmeyi umanların olduğu bir alan bile var.
Ve en son manzara olarak bu çiziyor. Araf'takiler sonra ne olacak Allah bilir. Cennete girmeyi umuyorlar. Allah rahmetinin bol olduğunu da Kur'an'da geçiyor. Biz rahmeti gereği Allah Araf'takilere de bize de muamele edeceğini ümit ediyoruz. Ama onu da Kur'an'da detayı geçmiyor ne olacağı.
Amin.
Sonuçta Kur'an bu aşamalardan tarif ediyor ve bize böyle bir tarif veriyor.